Merhabalar herkese. Bu videoda C S G O'daki gibi aimbotz haritalarına benzeyen bir haritayı C S ikide nasıl çalıştırırız bundan bahsedeceğim. Biliyorsunuz C S ikide henüz atölye haritaları zaten gelmedi. Yani atölyeye girip bir şey indirip giremiyoruz. Bu yüzden bunu kendimiz manuel yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağınızı anlatıyorum. Videonun açıklamasına vereceğim linkten C S iki alt tire aim nokta zip dosyasını indireceksiniz. Ondan sonra indirdikten sonra zip dosyasının içine girip C S iki alt tire aim klasörüne giriyoruz ve burada zaten kurulumu nasıl yapacağını metin belgesi olarak da yazdım ama şu dosyayı kopyalıyoruz arkadaşlar ve şu yolu takip etmemiz gerekiyor. Steam'i açalım. C S G O'ya sağ tıklıyoruz. Özellikler, yüklü dosyalar ve oyun kurulu olduğu klasöre bu şekilde hızlıca gidebiliyoruz. Sonrasında burada çok dikkat etmemiz lazım. C S G O klasörüne girmiyoruz eskisi gibi. Eskiden buraya girerek yapıyorduk. Artık böyle bir şey yok. Game klasörüne girmemiz gerekiyor. Sonrasında C S G O ve Maps klasörüne giriyoruz. Ve kopyalamış olduğumuz C S iki alt tire aim nokta V P K dosyasını buraya yapıştırıyoruz. Ben zaten daha önceden yapıştırdığım için, e, emin misin diyor. Sıkıntı yok. Bir daha yapıştıralım. Sonrasında burası çok önemli. Buradan genel kısmına gelip başlatma seçeneklerini tire insecure yazmamız gerekiyor. Eğer bu kodu yazmazsak oyunda map'e giremeyebiliriz arkadaşlar. Herkeste olmuyor ama çoğunluk giremez yani. Hemen gösterelim. Evet, haritaya girebilmemiz için öncelikle konsolu açabiliyor olmamız gerekiyor arkadaşlar. Konsolu açamayanlar için hemen hızlıca onu da gösterelim. Ayarlardan oyuna geliyoruz ve burada geliştirici konsolu etkinleştir evet yapıyoruz. Eğer hala açamıyorsanız da klavye fareye gelip buradan arayüz kısmından konsolu aç kapa kısmına bir kere tıklayıp konsolu açmak istediğimiz tuşu tercih edip yolumuza devam ediyoruz. Evet, konsolu açtık. Map boşluk. Bakın zaten klasörü yüklemiş olduğumuz şeyi otomatik gördü. Görmediyse de yazalım. C S iki alt tire aim dedik. Enter diyoruz. Hızlı bir şekilde giriyor. Zaten dosyanın boyutu aşırı küçük. Hiçbir şey yok yani map'te gördüğünüz gibi. Çok kolay. F P S de bayağı yüksek bu arada. Buradan gördüğünüz gibi rahatlıkla tak tak botları vurabilirsiniz. Ben burada şunu tanıtmak istiyorum çok hızlı bir şekilde. Burada C S G O'dan bilenler bilir. E, aimbotz haritasında bir şeye tıkladığımızda böyle elimize silah gelebiliyordu. Aynı burada da o özellikleri yüklemişler arkadaşlar. Bu menüyü hiç tarif etmeyeyim ama şurası çok hoşuma gitti. İstediğimiz bıçağı tıklayıp onu inceleyebiliyoruz. Bayağı hoşuma gitti benim. Buradan mesela kelebek alalım. Yani bu harbiden güzel olmuş. Hani bu Bayağı hoşuma gitti benim. Burada bu arada şunu hızlıca anlatayım. Şuraya lock, e, lock edip ateş ettiğimizde elimize bir şey gelmesini engelleyebiliriz. Şuraya basarak kilidi açıp istediğimiz şeyi seçmeye devam edebiliyoruz. Haritaya girmek gördüğünüz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Ama yine de yapamadığınız, takıldığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.